Sana bu dünyada cehennemi yaşatacağımı söylemiştim Handan. Bak işte bunlar cehennemin ilk alevleri. Daha devam geleceksen bekle. Daha senin yüreğine ateş düşüreceğim ben senin. Yüreğine.
Ee, bunları anlatmak kolay olmasa gerek Doğa yani. Teşekkür ederiz biz samimiyetin ve cesaretin için.
Anne sen de söyleyeceklerini söylesen mi artık? Çok uzadı çünkü.
Evet. Ee, evet. Pardon. Efendim? Ne? Ne diyorsunuz siz?
Anne.
Tamam, hemen geliyorum ben şimdi.
Anne ne oldu?
Dükkanda yangın çıkmış.
Ne?
Benim hemen gitmem lazım.
Biz de gelelim hadi.
Yasemin hayır, size gerek yok lütfen.
Sen kalk kızım, sen kalk.
Babam haklı, babam haklı. Biz de geliyoruz.
Anne.
Anne!
Aa Ferit ne bu yüzünün hali?
Handan Hanımların dükkanında yangın çıkmış. Yaseminler oraya giriyor şimdi.
Ne diyorsun sen Ferit? Aa yeter artık bu kadının başına da gelenler. Hadi git Yasemin'i yalnız bırakma. Bir şeye ihtiyaçları olursa da beni arayın, haber verin.
Yardım edin! Yardım edin! Lütfen yardım edin! Lütfen yardım edin! Benim dükkanım burası çünkü. Yardım edin! Benim dükkanım burası, lütfen yardım edin! Yardım edin benim, benim içeride gelinliklerim var.
Yaklaşmayın. Sakin olun.
Benim dükkanım burası, anlıyor musunuz?
Uzak durun lütfen.
Bütün emekli malzemelerim içeride lütfen.
Sakin.
Anne! Anne!
İtfaiye yolda.
Anne! Anne!
Gelmek üzere.
Anne! Tamam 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 çekin.
Geride durun lütfen.
Hayır. Çocuklar!
İşinizi zorlaştırmayın.
İyiyim ben. Çocuklar!
Anne.
Ya yok mu? Anne. Ya kimse yok mu? İyiyim ben. Yardım etsin ne olur.
Gerek yok lütfen.
Bu konuda tartışmayalım rica ediyorum.
Yasemin.
Ferit. Ferit gitti, her şey yandı.
Tamam tamam bana bak bana bak bana bak. Size bir şey olmadı, önemli olan o, tamam. Tamam hallederiz her şeyi, tamam.
Handan Hanım. Cana geleceğine mala gelsin. Üzmeyin kendinizi. Çocuklarınız iyi, siz iyisiniz. Gerisinin hiçbir önemi yok. Biz Yasemin'le sigorta işlerini hallederiz, merak etmeyin.
Ne?
Sigortası yok muydu?
Yok. Sigorta falan yok.
Her şey yoluna girecek Handan Hanım. Her şey yoluna girecek.
İtfaiye geliyor. İtfaiye geliyor. İtfaiye geliyor. Geldi, geldi. Geldi itfaiye, merak etmeyin.
Bu gece bir felaketin eşiğinden dönüldü baba. Farkındasın değil mi? Handan Hanım her şeyi anlatabilirdi.
Oğlum böyle bencil bencil konuşma. Hayat sadece bizim yaşadıklarımızdan ibaret değil. Az önce kadının ekmek teknesi yandı. Yazık günah değil mi?
Ben doğaya bakacağım.
Ne olacak şimdi abla?
Annemi böyle görmek beni çok üzüyor. Kadına hiçbir faydamız da dokunmuyor.
Sizin en büyük faydanız derslerinizde başarılı olmanız.
Abla ne dersi ya? Baksana hayatımız parça parça sökülüyor, sen hala ders diyorsun.
Bir daha öyle bir dükkan açamaz değil mi? Nasıl geçineceğiz biz abla? Daha okul parasını bile ödeyemiyoruz.
Bir tane. Şimdi birlik olma zamanı işte. Ha? Böyle zamanlarda kenetlenmemiz lazım. Böyle zamanlarda anneme aile olduğumuzu hissettirmemiz gerekiyor. Tamam?
Ablam doğru söylüyor Defne. Elimizden ne geliyorsa destek vermeliyiz anneme.
Ya bunlar güzel sözler de lise öğrencisiyiz biz Rüzgar. Bizim elimizden ne gelir ki?
Sizin bir güler yüzünüz yeter anneme, tamam? Biz birbirimize iyi geçinelim. Anneme iyi hissettirelim yeter. Anlaştık?
Anlaştık.
Gel bakayım böyle. Sen de gel bakayım.
Girebilir miyim?
Hayır.
Ben de seni gördüğüme sevindim.
Niye geldin?
Kebap yemeyi özledim. Roma'da adam gibi kebapçı yok biliyor musun? Bunu senin için almıştım. Yani görünce aklıma sen geldin.
İstemez. Gerek yok. Kebabını yedikten sonra yanında götürürsün.
Doğa bu gece anlat.
Senin bu yemekte olmaman gerekiyordu. Senin için anlatmadım yani.
İyi ki babam yetişebilmiş o gün. İyi ki kurtarmış seni. Hediyeni buraya bırakıyorum. Ya ister alırsın ister çöpe atarsın. Ama benim geri götürmeye niyetim yok.
Uyudular mı?
Senin için endişeleniyorlar.
O annelerin görevi. Herkes yerini bilsin. Bütün gelinlikleri Gülten ablaya satmıştım. Yarın sabah gelip alacaktı. Bütün emeğim, birikimim hepsi bir kıvılcıma bakıyormuş.
Anne, yeni bir yer açarız. Orayı da kalkındırırız beraber. Sen benim tanıdığım en güçlü kadınsın. Sen benim kahramanımsın, rol modelimsin. Ben seni biraz tanıyorsam yarın daha güçlü kalkacaksın. Eskisinden daha güçlü.
Sen beni affettin mi? Tokat mevzusunu diyorum yani.
Hak etmiştim, boş ver. Hem ne demişler? Kızını dövmeyen dizini dövermiş.
Halt etmiş onu diyenler. Yok öyle bir şey.
Çok özür dilerim Yasemin. Bir daha asla ama asla olmayacak, tekrarlanmayacak, sana söz veriyorum.
Hmm.
Oh.